Rüyada sevmediği bir kimseyi görmek, genel olarak rüya sahibine sıkıntı veren ve anlamı merak edilen rüyalardan biridir. Rüyada bir kişinin sevmediği birini görmesi hem hayırlı hem de hayırsız manaya işaret edebilir. Rüyada sevmediğin birini görmek. Kişinin rüyasında sevmediği birini görmesi, rüya sahibinin insanlara karşı hakimiyet kurma kabiliyetine sahip olduğunu, hayat ve iş hayatında azimli ve çalışkan biri olduğunu gösterir. Bu özellikleri sayesinde düşmanlarına fırsat tanımayan bir kişidir. Her yaptığı işte başarı elde eder ve bu yüzden çevresinde bazı düşmanlar bulunur. Buna rağmen rüya sahibi kendisine düşman olanların zarar vermesine engel olur. Rüyada sevilmeyen biriyle kavga etmek. Rüyada sevmediği biriyle kavga ettiğini görmek, zorlu bir dönemin sona ereceğine ve sıkıntılı günlerin geride kalacağına işarettir. Bu rüya, kişinin pişmanlık duyacağı ve hatalarının farkına varacağı anlamına gelir. Haksız yere başkalarının canını yaktığı için vicdani muhasebe yapmasına delalet eder. Rüyada sevmediğin birini hamile görmek. Rüya sahibinin kendisine kin besleyen birinin bir başkası üzerinden yapacağı işten büyük kazanç elde edeceğine ve geniş bir çevre edineceğine delalet eder. Aynı zamanda düşman olan bir kişiyle girilecek işten yüksek kazanç sağlanacağına işaret eder. Rüyada sevmediğin birini dövmek. İş yaşamında rakip olan kişilere ders vermeye, işleri daha ileriye taşımaya ve olumsuz durumlarda rakiplerin kınanmasına delalet eder. Ayrıca rüya sahibinin kendisiyle ilgili hayırlı ve müreffeh haberler alacağı anlamına gelir. Rüyada sevmediğin birini öldürmek, rakip veya düşman kişiler nedeniyle yaşanacak tehlike ve sıkıntılara karşı rüya sahibine hem iş hem aile hayatında ferahlık sağlayacak bir yardımın geleceğine işaret eder. Rüyada sevmediğin birini öpmek. Rüya sahibinin iş ve eğitim hayatında kendisine üstünlük kurmaya çalışan düşmana karşı büyük fark atacağına, yüksek başarı elde edeceğine ve düşmanın kendisini üzmesine fırsat vermeyeceğine delalet eder. Rüyada kavga etmek. Birisiyle kavga ettiğini görmek, fikir ayrılığına düşmeye tartışma ve münakaşaya işarettir. Rüya sahibinin iş ve aile hayatında bazı sorunlarla karşılaşacağına, çocukları veya eşiyle çatışabileceğine ve üzüleceğine delalet eder. Rüyada dövülmekten korkmak. Rüyada dövülmekten korktuğu için saklanan veya kaçan kişi, gerçek hayatında da korktuğu şeylerden emin olacak demektir. Eğer kişinin bazı müşkilleri varsa, bunlardan kurtulacağına, bazı durumlar karşısında ise emin ve rahat hareket edeceğine işaret eder.